Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Arka Valant'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ise sizlerle birlikte ne mi yapacağız dostlar? Bataklığa gideceğiz, kurbağa evcilleştireceğiz. Eğer kurbağa yoksa etibur dinozor evcilleştireceğiz bir tane. Hep birlikte başlayalım. Dead Emrecan kırk beş kanalına abone olmayı unutmayın sakın dostlar. Sizleri kalbimle seviyorum. Hadi bakalım yolculuk başlasın. Ya hak! Atmak, kesmek, kelle uçurmak, hırsızlıktan altın vurmak, atmak, kesmek, kelle uçurmak. Şimdi neyse biraz ortalama gidelim. İki bataklık var. İkisinden ikisine de gideceğim. Bir karşı tarafta bataklık var. Şimdi bir inelim. Bir de benim eski dinozor adasındaki bataklık var. Şimdi dur bakayım, bir iki yere de gideceğim. Et yeter mi? Kısmen yeter ya. Zaten bir dahaki bölümde deniz anası öldürdük arkadaşlar, biliyorsunuz yani. Bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim dostlar. Şimdi şöyle sıkıntı var bak şimdi. Bu tarafta bataklık var. Ha bir de eğer abi bir dahaki bölümde bir daha T-Rex evcilleştir derseniz ya da Spino, sizin için bulmaya çalışıp Spino evcilleştireceğim. Yani bir dahaki bölümde. Hani hangi dinozoru evcilleştirmemi istiyorsanız yorumları yazın ve yerlerini söyleyeyim, ben onları evcilleştireyim. Bir bakayım be, yeter mi? Yeter bence bu ya. Yeter yeter. Heh, geldik. Şimdi bataklığa geldik. Şimdi burada biraz bekle. Bataklıkta yok bir şey. O ne lan? Oho, o ne, o ne, o ne, o ne? Bir dakika, ne o? Allah'ım, şaka mı bu? Gerçek mi? Bakayım bolodan yapabilir miyim? Bolo nerede bolo? Nereye indi o? Gittim o ya. Abi çok iyi ya. Abi ben o boloyu almam lazım. Ne yap ne edeceğim, o boloyu almam lazım benim. Abi çok iyi ya. O dinozoru kaçırmamam lazım. O dinozorun ismi de ne bilmiyorum da bunun büyük ihtimal ataları. Onu ne yapıp edip evcilleştirmem lazım. Çok sıkıntılı olsa bile yani ya abi sıkıntılı olsa bile ben o hayvanı evcilleştirmem lazım. Şurada. Aa, kötü oldu. Denemedim. Hadi hadi hadi. Reis başka yer bulamadın. Nerede o? Reis sende miyiz? Abi hangisinizde bu bola ya? Bunda mı? Sende mi? Bunda da değil ya. Ne parçası? Bunda ne var? Bunda da değil ya. Hı. Tamam. Durun siz bakayım şurada bir.
Abi Bolo nerede ya? Ya sıçayım ben böyle şansa ya. Ya Bolo gitmiş ya. Sen de mi lan? Yapacağız abi, yapacak bir şey yok. Başka ne dedi o? Deri mi dedi o? Üç taş ve saman mı istedi o? Ya deri var. Tamam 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 tamam. Bir de deri istedi değil mi? Tamam tamam. Dayı sen al şunu. Şunu da al. Şunu da al. Tamam mı? Şunu da al. Bizim işimiz var şimdi. Hadi yürü. Kalk gidiyoruz. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar bataklıkta o din, hani uçan dinozoru buldum ya. Onu evcilleştirmem lazım. Bir kere denedim. Onu evcilleştirmeyi ben bir kere denedim. Ölmüştü. Şimdi bunda ölmemesi lazım. Onu bir şekilde evcilleştirmem lazım. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Aa, kötü oldu bu ya. Yağmura yakalandım. Bu çok kötü oldu. Bu baya kötü oldu. Ya bunu nasıl yapacağız? Hızlı halletmem lazım da. Ya bu çok kötü oldu. Ben nereden göreceğim onu şimdi? Bunu nasıl yapacağım ki? Normal bir yerde değil de çok pis sise yakalandım. Of. Bak yukarıda. Tam yukarıda. Tam tepemde. Yorulmuyordu ki abi. Yani bir yere gitse. Dur ben de gideyim bakalım nereye gidiyormuş. Bekleyeceğim ya. Nasıl olsa orada. Bakalım nereye kadar döneceksin. Dön bakalım dön. Eninde sonunda yorulacaksın sen. Eninde sonunda yorulacaksın. Sende bakalım kaç et var. Sende on iki et var. Sen şunları da al. Tamam. Gel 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 gel. Aa, nereye gitti lan bu? İnse. Şuraya bir yere inse tamam. Şu ben boloyu ayarlayayım da. Bak inmiyor arkadaş yere ya. Hı. Vallahi inecek. Hadi be. Yok abi o gitti, o hayvan olmaz. Benim eleman aşağıda. Bekleyeceğim abi. Olmadı şunu da evcilleştireceğim ya. Neyse artık garip bir şeye benziyor ama. Abi bunlar yorulmaz mı ya? Ya arkadaş. Tamam abi o dinozor gitti. O zor abi. Şimdi hedef nerede? Hedef diğer dinozor abi. O dinozor olmaz. O dinozor nerede o? Hedef diğer dinozor. Şuradaki. Nerede o? Nerede bu yer? Burada mı? Çak. Abi yılan varmış orada. Yılan varmış. Bak ben fark etmesem orada yılan varmış. Bak yılan varmış, yılan. Bak gördünüz mü arkadaşlar, yılan varmış. Var şeytan var. Ama evcilleştirebilir miyim oğlum? Gel gel gel. Aferin sana akıllı çocuk gel. Gel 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 gel. Uslu çocuk gel. Akıllı çocuk. Gel gel gel, koş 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 koş. Bakalım beynin çalışıyor mu? Vay, çalışıyor bunun. Zeki çocuk. Hadi bakalım. Hadi. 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 Hadi.
Lan. Lan bin. Güzel. Nerede, nereye düştü o? Güzel. Neymiş onun ismi? Ba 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 ba. Evet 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 evet. Tamamdır şimdi. Güzel. Evet. Hadi bakalım. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi al bakayım sen şunu. Şunu da al. Şunu da al. Sen bir tane sen bakayım. Bir tane daha al. Hadi bakalım. Çok güzel, çok güzel. Nazar değmesin inşallah. Fena bir tane dinozor evcilleştirdim arkadaşlar. Çok tane dinozor. Büyük bayağı. Ama diğer uçanı evcilleştiremedim, olsun. İnşallah ölmezsek. Şimdi şunu da verelim. Şunu da al bakalım. Bakayım. Hızlıyor değil mi? Güzel. Biraz daha toplayayım. Bir dahaki bölümde arkadaşlar kurbağa evcilleştireceğim. Şimdi. Abi çok dehşet bir tane dinozor ya. Normal değil ya. Bir de otobur. Etobur dedik, otobur. Arkadaşlar bak bu arada şöyle söyleyeyim. Bu deniz anası öldürdüğünüzde şöyle bir madde veriyor. Tamam mı? Bu tüketim mesela, hani diyorlar ya narko mesela. Bu narkoyu yaptığınızda tekrar uyuşukluk veriyor değil mi? Ama bundan da yaptığınızda bir daha uyuşukluk veriyor. Yani bunu da kullanabilirsiniz. Deniz anası <clears throat> deniz anasını öldürdükten sonra içinden çıkıyor arkadaşlar. Söyleyeyim. Eğer dinozor evcilleştirmeye <clears throat> yeni bir tane dinozor evcilleştirdiğinizde bundan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan ben şimdi yirmi beş seviye oldum değil mi? Bayağı iyi oldu bu ya. Hadi sana da biraz fiziksel hasar verelim. Sen ne durumdasın? Ee, sana bir şey olmaz. Sen benimsin artık dayı. Çıkışın yok. Sen benimsin. İnşallah sabah olur da bir an önce. Bir de yağmurda arkadaşlar. Yağmura da yakalandık. Ya o uçan yaratığı evcilleştirseydim daha mantıklı olurdu ama. Şimdi şar <clears throat> Sarco'yu neden koydum biliyor musun arkadaşlar? Karşıda yılan var. Bu arada oraya Sarco'yu koyma sebebim karşıda yılan var. Eğer yılan saldırırsa en azından timsah yılandan daha güçlü olduğu için biraz da olsa ihtimal var yani, kurtulma ihtimalim. Çünkü şöyle, yılan belki seviyesi yüksek olup Sarco'yu öldürebilirdi. O yüzden yani ben Sarco'nun e, fiziksel hasarını da verdim baya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. İnşallah sıkıntı olmaz. Sağ salim her şey kontrol altında devam ediyor. Evet arkadaşlar böyle işte. Bugün sizlere geldim. Yine piyasadayız. İsmimiz neyse Dead Emrecan kırk beş. Dead Emrecan kırk beş. Şimdi bakalım abi. Dur lan. Sen şunu da al dayı. Abi baksanıza ya. Şu isme bakın. Bir de vahşi. Neymiş bu? İsim bayağı değişik ama seviyesi üst seviye ama ben bunu göç... <clears throat> seviyesi üst seviye ama güçlendiririm. Bakalım. Atalarına bakalım. Bayağı acı yok. Ha, şu kodmuş da. Bakın arkadaşlar size tekrardan göstereyim. Mesela bunlar genellikle deniz anası. <clears throat> Bunlar genellikle deniz anasının içinden çıkar. Bakın arkadaşlar. Şimdi uyuşukluğa bakın. Şimdi tüket dedim. Şimdi dikkatli şekilde izleyin. Bakın tekrar uyuşukluk oldu gördüğünüz gibi. Buna lan. Tricky büyük ihtimal o ya. Bakın hala devam ediyor. Bakın arkadaşlar. Bakın bir daha vereceğim sizin için. Bakın şimdi. Bakın gördünüz değil mi? Böyle yani arkadaşlar. Sen benimsin dayı. Senin çıkışın yok. Tamam. Sen benimsin artık. Yağmur da kesildi. Çifte telli oynama zamanı. Yine biz geldik piyasaya. Çifte telli oynama zamanı. Ona lan. Ha. Sarco sen miydin lan? Oğlum <laughs> iyi ya. İyi oldu iyi. Vallahi iyi oldu. Senin karnın acıkmıştır. Sen al şunu bakayım. Kalk sen de bakayım. Canım.
Aslında iyi bir tane dinozor da biraz <laughs> garip tipli bir şey ama suratı da arka hatta. Ama iyi bir tane dinozor yani, ne diyeyim yani. Şimdi kötülemeyelim dinozorumuzu. <laughs> Güneş olsa iyi olacak da sabah olmadı. Kaç tane ok kaldı? Bayıltıcı okum altmış yedi tane. İyiyim ya. Tamam ya, bu bende artık çıkışı yok. Baba gel bakalım baba. Ya bayağı iyi arkadaşlar ya. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Bayağı iyi değil mi ya? Yorumları doldurun arkadaşlar. Ya bayağı iyi. Biraz şempanzeye benziyor ama idare eder. <clears throat> Sen gel bakayım bir, sen benle gel bir. Sen gel şuraya, gel gel gel. Sen dur bakayım buradan. Yani şöyle inceliyorum arkadaşlar. Yani bakıyorum da. Ya kötü dinozor değil ya. İyi dinozor yani. Bence iyi dinozor. Fiziksel hasarına bakayım. Kaç veriyor? yüz yetmiş dört veriyor. Ağırlık kaç? sekiz yüz elli. İyi, tamam. Hareket hızı yüz. Tamam, idare eder. Ee, sağlık tamam, idare eder. Dayanıklılık şöyle bakayım. Bakalım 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 bakalım. Şöyle bakıyorum. Şimdi bir dakika. Yani iyi ya. İyi iyi, iyi bence ya. Kötü değil, iyi. İyi bence, iyi. Bir sabah olsun da şimdi sabahleyin daha detaylı bakacağım. Bakıyorum. Hmm. Hah, oldu işte. Hmm. Hmm. Şöyle baksam, şöyle detaylı. Ne bileyim. Şöyle baksam nasıl gözüküyor. Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri seviyorum. Dead Emrecan kırk beş kanalına abone olmayı unutmayın sakın dostlar. Sizleri kalbimle seviyorum. Bay bay.